BİRİNCİ LEM'A. Hazret-i Yunus İbn-i Metta alâ nebiyyina ve aleyhissalâtü vesselâm'ın münacatı en azîm bir münacaattır ve en mühim bir vesîle-i icâbe-i duâdır. Hazret-i Yunus Aleyhisselâm'ın kıssa-i meşhûresinin hülâsası: Denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş. Deniz fırtınalı ve gece dağdağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette "Lâ ilahe illâ ente sübhâneke innî kuntu mine'z-zâlimîn" münacatı ona sür'aten vasıta-i necat olmuştur. Şu münacatın sırrı azîmi şudur ki, o vaziyette esbab bilkülliye sükût etti. Çünkü o halde ona necat verecek öyle bir zat lazım ki, hükmü hem balığa, hem denize, hem geceye, hem cevv-i semaya geçebilsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz ve hut ittifak etmişler. Bu üçünü birden emrine musahhar eden bir zat onu sahil-i selâmete çıkarabilir. Eğer bütün halk onun hizmetkârı ve yardımcısı olsaydılar, yine beş para faydeleri olmazdı. Demek esbabın tesiri yok. Müsebbibü'l-esbabtan başka bir melce olamadığını aynelyakin gördüğünden, sırr-ı ehadiyet nur-u tevhid içinde inkişaf ettiği için, şu münacat birdenbire geceyi, denizi ve hutu musahhar etmiştir. O nur-u tevhid ile hutun karnını bir tahtelbahir gemisi hükmüne getirip ve zelzeleli dağvari emvac dehşeti içinde denizi o nur-u tevhid ile emniyetli bir sahra, bir meydan-ı cevelân ve tenezzühgâhı olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp, kameri bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ve tazyik eden o mahlukat, her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahil-i selâmete çıktı, şecere-i yaktin altında o lütf-u Rabbani'yi müşahede etti. İşte Hazret-i Yunus Aleyhisselâm'ın birinci vaziyetinden 100 derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbaldir. İstikbalimiz nazar-ı gafletle onun gecesinden 100 derece daha karanlık ve dehşetlidir. Denizimiz şu sergerdan küre-i zeminimizdir. Bu denizin her mevcinde binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden 1000 derece daha korkuludur.
Bizim hevâ-i nefsimiz hutumuzdur. Hayat-ı ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Bu hut, onun hutundan 1000 derece daha muzırdır. Çünkü onun hutu 100 senelik bir hayatı mahveder. Bizim hutumuz ise 100 milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor. Madem hakiki vaziyetimiz budur, biz de Hazret-i Yunus Aleyhisselâm'a iktidaen umum esbaptan yüzümüzü çevirip, doğrudan doğruya müsebbibü'l-esbab olan Rabbimize iltica edip, "Lâ ilahe illa ente sübhâneke inni kuntu mine'z-zâlimîn" demeliyiz. Ve aynelyakin anlamalıyız ki, gaflet ve dalaletimiz sebebiyle aleyhimize ittifak eden istikbal, dünya ve hevâ-i nefsin zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki, istikbal taht-ı emrinde, dünya taht-ı hükmünde, nefsimiz taht-ı idaresindedir. Acaba Halık-ı semavat ve arzdan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatırat-ı kalbimizi bilecek ve bizim için istikbali ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın 100.000 boğucu emvacından kurtaracak? Haşa, Zat-ı Vacibü'l-Vücud'dan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izni ve iradesi olmadan imdat edemez ve halaskâr olamaz. Madem hakikat-i hal böyledir, nasıl ki Hazret-i Yunus Aleyhisselâm'a o münacatın neticesinde hutu ona bir merkûp, bir tahtelbahir ve denizi bir güzel sahra ve gece mehtaplı bir latif suret aldı. Biz dahi o münacatın sırrıyla "Lâ ilahe illa ente sübhâneke inni kuntu mine'z-zâlimîn" demeliyiz. "Lâ ilahe illa ente" cümlesiyle istikbalimize, "Sübhâneke" kelimesiyle dünyamıza, "İnni kuntu mine'z-zâlimîn" fıkrasıyla nefsimize nazar-ı merhametini celbetmeliyiz. Ta ki nur-u iman ile ve Kur'an'ın mehtabıyla istikbalimiz tenevvür etsin ve o gecemizin dehşet ve vahşeti ünsiyet ve tenezzühe inkılap etsin. Ve mütemadiyen mevt ve hayatın değişmesiyle seneler ve karnlar emvacı üstünde hadsiz cenazeler binip ademe atılan dünyamız ve zeminimizde, Kur'an-ı Hakîm'in tezgâhında yapılan bir sefine-i maneviye hükmüne geçen hakikat-ı İslamiyet içine girip, selametle o denizin üstünde gezip, ta sahil-i selamete çıkarak hayatımızın vazifesi bitsin. O denizin fırtınaları ve zelzeleleri, sinema perdeleri gibi tenezzühün manzaralarını tazelendirmekle, vahşet ve dehşet yerine nazar-ı ibret ve tefekkürü keyiflendirerek okşayıp ışıklandırsın. Hem o sırrı Kur'an'la, o terbiye-i Furkaniye ile nefsimiz bize binmeyecek, merkûbumuz olup bizi ona bindirip, hayat-ı ebediyemizin kazanmasına kuvvetli bir vasıtamız olsun.
Elhasıl, madem insan mahiyetinin câmiyeti itibariyle sıtmadan müteellim olduğu gibi, arzın zelzele ve ihtizazatından ve kâinatın kıyamet hengâmında zelzele-i kübrasından müteellim oluyor ve nasıl ki hurdebînî bir mikroptan korkar, ecram-ı ulviyeden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Hem nasıl ki hanesini sever, koca dünyayı da öyle sever. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedî cenneti dahi müştakane sever. Elbette böyle bir insanın mabudu, Rabbi, melcei, halaskârı, maksudu öyle bir zat olabilir ki, umum kâinat onun kabza-i tasarrufunda, zerrat ve seyyarat dahi taht-ı emrindedir. Elbette öyle bir insan daima Yunusvâri aleyhisselam, "La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine'z-zâlimîn" demeye muhtaçtır. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakîm.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.